İncil'i Sorgulayalım kanalından herkese selamlar. Bugün bakacağımız konu İncil'in Matta kısmının yazarı hata mı yaptı adlı konu olacak. Öncelikle Matta 27. bölüm 9 ve 10'a bakalım. Burada şöyle denmektedir. Yeremya aracılığıyla bildirilen söz yerine gelmiş oldu. Halbuki Yeremya'da böyle bir bölüm yoktur. Bu bölüm Zekeriya 11. bölüm 12 ve 13'te vardır. Matta'nın yazarı isimleri birbirine karıştırıp hata yapmıştır. Zekeriya yazacağına Yeremya yazmıştır. Bir de Matta'daki ona biçtikleri ifadesi Zekeriya'da bulunmaz. Orada bana biçtikleri şeklinde geçmektedir. Ve Matta'daki çömlekçi tarlası da Zekeriya'da geçmez. Zekeriya'da çömlekçiye veya hazineye olarak geçmektedir.